Her birimiz bu dünyaya farklı fiziksel özelliklerle geliriz. Boyumuz, kilomuz, saç rengimiz, göz rengimiz kendimize özeldir. Fakat nadir de olsa bazı insanlar genetik farklılıklarla doğarlar. Bu hafta süjemiz fiziksel mutasyonlar. Bir çocuk miyostatin denilen proteini yeterince üretmediğinde veya vücudu buna tepki gösterdiğinde tehlikeli derecede güçlü olabiliyor. Şu an 15-16 yaşlarında olan Liam'ın ünü 3 yaşına dayanıyor. Çünkü daha bebekken bir yerlere tutunup doğrulabiliyor, 3 yaşına geldiğinde ise kendinden kat kat daha ağır mobilyaları sürükleyebiliyordu. Liam bugünlerde bu durumu avantajına çevirmiş ve jimnastikle uğraşmakta. Yunan mitolojisinden gelen Chimeras ismi iki genetik özelliğin tek bir vücutta buluşmasına deniyor. Bir insanın gözlerinin farklı renklerde olması, iki farklı saç rengine sahip olması bu hastalıktan kaynaklanıyor. Ana rahmine düştükten sonra ayrılan yumurta sonucu oluşan hastalık bazı kan hücrelerinde ve bitkilerde de görülebiliyor. Polisefali bir canlının iki veya daha fazla başı olmasına sebebiyet veren doğuştan gelen bir rahatsızlıktır. Eriyerek birleşen birkaç embriyonun sonucudur ve yapışık ikizlerinde olmasına sebep veren şeyle aynıdır. İnsanlarda ve hayvanlarda görülen bu hastalığın en son örneği geçtiğimiz Ağustos Çin'de görülen çift başlı bir buzağı oldu. Ağaç adam hastalığı cildi ağaç kabuğuna çeviren ve HPV virüsünün de etkin olduğu genetik bir hastalıktır. Bu hastalığa sahip olan insanların vücudunda ağaç kabuğuna benzer dev siğiller oluşur. 34 yaşındaki Endonezyalı Koswara'nın hayatı bazı televizyon programlarına konu oldu. Bu televizyon programları sayesinde Koswara bazı siğillerini tedavi ettirebildi fakat yıllar içinde tekrar etti. Erken yaşlanma hastalığı Benjamin Button hastalığı olarak da bilinir ve kalıtsal olmamasına rağmen oldukça yeni bir türdür. Çoğunlukla doğumdan sonra fark edilebilir ve 8 milyonda bir görülür. Hastalığa sahip olan kişiler genelde 10'lu 20'li yaşlarını görmeden ölme eğilimindedir. Fil adam sendromu genellikle kendini doğumdan önce belli etmeyen, çocuk yaşlarda bazı bölgelerin orantısız şekilde büyümesiyle ortaya çıkan bir hastalıktır. Genellikle tropikal iklimlerde görülür. Bu hastalığa fil hastalığı denmesinin sebebi bacakların giderek şişmesi ve derinin koyu bir renk alması halidir. Bu hastalık genelde 1 milyonda bir görülür. Hipertrikoz hastalığı vücudun her yerindeki kılların anormal bir şekilde uzamasıdır. Bu görünüm kurt adama benzetildiği için kurt adam sendromu olarak da bilinir. 19 ve 20. yüzyılın başlarında bu hastalığa sahip olan insanların çoğu sirklerde çalışmaktaydı. Bu insanlar hem hayvan hem de insan olarak lanse edilir ve yaratık gösterilerinin önemli bir parçasıydı. Sirenomelia hastalığı deniz kızı hastalığı olarak da bilinir. Doğuştan genital bölge görünmeyecek şekilde bacakların yapışık olması durumudur. Bu hastalığa sahip olan insanlar genelde bebek yaşta mesane ve böbrek probleminden hayatlarını kaybederler. Fakat bunları yaşamadan hayatlarını devam ettirebilen insanlar da rapor edilmiştir. Siz de fiziksel mutasyonlarla ilgili ne düşündüğünüzü veya ne hissettiğinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki hafta başka bir süjeyle görüşmek üzere.